Maalesef bazen böyle şeyler oluyor, yaşanıyor. Biz de tabii ki bugün hakikaten bunu hak ettik. Yediğimiz gollerle başta. İkinci yarı tabii ki hem taktik değişikliği hem oyuncu değişikliğini de yaptık. Golümüzü de bulduk. İyi de oynamaya başladık ama yine de tabii ki bazı hatalarımızdan dolayı yine de bir tane daha gol yememiz bizim için tabii ki kötü oldu. Yani şimdi buraya gelirken biz iki tane forvetimiz var bizim. Biri Mustafa Yatabaré, biri Leke James. Ya biz bunlardan zaten yararlanamıyoruz. Özellikle de Leke James'in ve Mustafa'nın olmaması bizim için bir dezavantaj oldu. Çünkü ileride çoğalamadık, ileride top tutamadık maalesef. Ama yine de ne olursa olsun böyle bir skor olmaması gerekiyordu. Bazı arkadaşlarımız maalesef kapasitesinin bayağı bir altında oynadılar. Yani bugün bir şanssız bir günümüzdü bizim açımızdan. Ama bu takım üstüne Avrupa'ya giden bir takım. Bu takım Türkiye Kupası'nı alan bir takım. Ve bu takım Mart'ta grup maçlarını tekrar oynayacak bir takım. Grubunun lideri olarak bitiren bir takım. Bu şunu gösterdi ki bu takıma mutlaka çok iyi takviyeler gerekiyor oraya. Zaten onu da biz de almaya çalışıyoruz. İnşallah en kısa sürede alırsak, eksiklerimizi de giderirsek biz eskisinden daha iyi olacağız. Ondan eminim ben. Kesinlikle eminim. Ben takımıma güveniyorum. Bundan önceki sene, ondan önceki sene aynı böyle krizleri yaşadık. Ama sonra mükemmel bir şekilde çıktık. Avrupa'ya gittik. Oralarda da başarılı olduk. Aynı şekilde de olacak. Ben takımıma yürekten inanıyorum. Ama dediğim gibi böyle bugün bir şanslı bir gün yaşadık yani.